Selamlar, gençler selamlar. Seviyorum. Eyvallah kardeşim, ben de seni seviyorum. Eyvallah. Musa'sını çok seviyorum. Bu ne? Merhaba Feyiz. Merhabalar kardeşim, merhabalar. Uzun zamandır canlı açmayalı çok uzun oldu değil mi? Yani bu saatte canlı açtım da. Sıkıntı olmaz değil mi? Nasılsın, ne yapıyorsun? İyi kardeşim, ne var? İşte güçle falan filan. Bu ne? Bir kredi together. Sağ kardeşim. Birlikte videoda çekmeye devam edeceğiz. Evet. Bir de video çekeceğiz. Şu an ee, birisi para göndermişler. Kardeş gelsene zannediyoruz. Selam gençler. Ben de Kardeş. Uzun zamandır Kardeş dersi istiyorsunuz. Evet gençler. Kardeş de gelmiş oldu. Burada bir süre oluyor. Mucit kasasındasın. Kardeş ben kasasındayım. on sekiz yaşındasın be. Ben on sekiz yaşında mıyım? Evet. Yok oğlum, ben on sekiz yaşında değilim ki. on sekiz, on sekiz. Oğlum on sekiz yaşında olsam bile on sekiz yaşında mıyım arkadaşlar? on sekiz, on dokuz. Abi Monster ne yapıyor? Master'cı demek istemiş herhalde. Master'cı. Bak bak takip sitesini istiyor. Vay gençler, ben de buradayım. Master'cı burada. Ne yapayım işte, işte güçle işte. Yine videomuza tut. O kabde geliyor Mucit, baksana. Aynen Master'cı ne yapıyor diyor. Beyaz Monster ne yapıyor? Beyaz Monster mı? Abi Beyaz Monster yine ne yap yine yapacağını ne yaptı? Master'cı sen gençler. <laughs> Abi elektro gitar nasıl çalınır? Sen çok iyi çalıyor. Mucit Monster gelir mi? Monster derken şundan mı bahsediyor acaba? Bunlar. Beyaz Beyaz Monster getirsene. Burada mı bahsediyorlar yoksa? Monster gelir mi? Mucit uyuma. E, abi elektro gitar nasıl çalınır? Evet, bundan bahsediyoruz. He, tamam. Peki bir özel bir Monster siparişi dosya sipariş diyorsun. Monster Enerji geliyorsa siparişi. Normalde ultra yapmıştım. Ama siz çok istiyorsanız ya asabi like atın. Videonuza yüzde yüz yorum yapmıyorsunuz ya.
Bunu Monster Energy buldum. Mucit ne yapıyor? Ne yapalım kardeşim? İşte güçler ne yapalım yani?